Eş çubuk verilmiş. X kaç derecedir diye soruyor. Eş çubuklar madem, şurada bir ikizkenar üçgen var. Taban açıları yedi x, burası da yedi x. Şurada da bir ikizkenar üçgen var. Burası yedi x, burası da yedi x. Ters açıdan burası da on beş x. Dörtgenin iç açılar toplamı üç yüz altmış. Burayı toplayalım hızlıca. yedi x, yedi, yedi, yirmi bir, beş daha yirmi altı, otuz altı x eşittir üç yüz altmış, x eşittir buradan on derecedir. A B C üçgeni demiş. B C köşeleri kare. Ne anlatıyorsa şekilde görünüyor. Ekstra bir şey yok. Direkt hızlıca soruya başlayalım. seksen, doksana tamamladım, burası on. yetmiş, doksana tamamladım, burası yirmi. Şalvarı gördün mü? Bak çiziyorum. A, B, yüz, C şurası. Bu içteki üç açının toplamı bana yüzü verecek. yirmi, on, otuz, alfa yetmiş. üç tane ahşap parçam var. Şekil birdeki gibi birleştirmiş. Şekil ikideki adamı elde etmiş. Şuradaki açıların geniş açı olduğunu söylemiş. Şu ellinin üçgenini bir belirgin şekilde çizelim. Tamam. Kim kim çok da kıymetli değil. Dışlarıyla uğraşacağım daha çok. İsterseniz bunu buraya koyun, isterseniz bunu buraya koyun. Hiç fark etmez. Şurası x artı on beş, burası x artı yirmi beş. iki için toplamı bir dışı verecek. Ne yapıyor burası o zaman? iki x artı kırk. Şurası iki x artı kırk. Aynı şekilde burası x artı yirmi, burası x artı on. iki için toplamı bir dışı verecek. Burası da ne geliyor? iki x artı otuz. Şu üçgene bakarsak artık iç açılar toplamı yüz seksen, iki x, iki x, dört x, kırk, otuz daha yetmiş, elli daha yüz yirmi, dört x artı yüz yirmi eşittir yüz seksen. yüz yirmi diğer tarafa attım. dört x eşittir altmış, x eşittir on beş. Çalıştığı iş yeri için logo tasarlayan Sevil Hanım, şekil birdeki ikizkenar üçgenleri kullanarak şekil ikideki logoyu tasarlamıştır diyor. Buna göre logoda iki tane kare olduğuna göre demiş, x açısı kaç derecedir diye sormuş. İki kare, bir içteki küçük, bir de dıştaki büyük. Şurayı bir toparlayalım hemen. Logoların buraları kim? X. Burası kim? X. Burası kim? X. Burası kim? X. Aynı şekilde buradaki açıları da yazabilirsiniz. X, X, X. Burası kare doksan. Şurası doğru açı. iki x artı doksan eşittir yüz seksen. doksanı diğer tarafa attım. iki x eşittir doksan. X eşittir kırk beş derece.
Birbirinin aynı dikdörtgen biçimindeki üç tahta isminin baş harfini oluşturuyormuş. Kuzey'in oluşturduğu şekilde verilenlere göre alfa kaç derecedir demiş. Madem üç tane aynı bu tahtalar, o zaman şu kısa kenarların uzunlukları birbirlerine ne oldu? Eşit oldu. Burası doksan, burası doksan, üç yüz altmış olacak. Buraya ne kaldı? yüz kaldı. yüz. Üçgene odaklandım. Burası kırk. Burası da kırk. E doksan burada. Burası kırk derece. doksan burada. doksan kırk daha yüz otuz. Alfa elli derece. Doğa proje ödevi için kare şeklinde bir tahtanın üzerine birim kareler çizmiş ve birim karelerin her bir köşesine birer çivi çakmış. Doğa bu tahtaya şekildeki B A C üçgenini oluşturacak biçimde bir lastik takmış ve B A C açısının ölçüsünü açı ölçer ile hesaplamış. Şurayı hesaplamış. Ne hesaplasın mesela burayı? X hesaplasın. Daha sonra A köşesinin çividen çıkarıp D köşesindeki çiviye takmış. Şuraya takmış. Buradaki açıyı da hesaplamış. Buraya da Y diyeyim. X eksi Y. Bunların, bunların arasındaki farkı da ne vermiş? iki alfa. X eksi Y iki alfa vermiş. Buna göre demiş D B A. Burada da şuna dikkat etmek lazım. B D D C, B A A C. Burada ikizkenar üçgenler oluşuyor. Şurayı hemen hızlıca yazalım. Şunlar, şu adamlar ikizkenar üçgenler. Şuraya isimlendireyim. Buraya A diyeyim. Buraya A diyeyim. Büyükte de B D C de ikizkenarmış. Buraya da B dedim. Buraya da B dedim. Şimdi toparlarsam şalvarı gördüm. Y artı iki B eşittir kimmiş? X'e. Ben x eksi y farkını biliyorum. Y'yi diğer tarafa attım. X eksi y iki B eşittir x eksi y. X eksi y iki alfa, iki B eşittir iki alfa burada. iki B eşittir iki B alfa. Birinci öncülüm doğru oldu. D B A, D B A B açısı. D C A, D C A B açısı. iki B zaten kime eşit? iki alfaya eşit. Bunları her iki tarafını da ikiye bölersem B eşittir ne oldu? Alfa. D B E açısı, D B A açısı B idi. B eşittir alfayı gördüm. Üçüncü adama bakıyorum. A B C. A B C açısına A derece dedim. A eşittir üç alfa diyor. Bunun hakkında yorum yapamıyorum. Hangileri kesinlikle doğrudur? Cevabım D seçeneği.
Kolları eşit olan bir makas şekil birdeki konumda iken A D kolu sabit tutulup B C kolu saat yönünde bir miktar açılarak şekil ikideki konuma getirilmiştir demiş. Alfa kaç derecedir diye sormuş. Şuradaki tepe açısı otuz derece. Bir büyüteyim biraz daha şekli. Bayağı iç içe. Evet. Şurayı da birleştirdim. Şuradaki açı otuz derece. Bunlar makas. Uzunlukları birbirlerine eşit. İkizkenar üçgeni buradan kovalayalım. Burası ne oldu? yetmiş beş derece. yetmiş beş derece. Şurası da yetmiş beş. Şuradaki açıya x der isem burası da x oldu. İkizkenardan şu adamlar. Makasların boyları birbirlerine eşit. Şimdi ne yapabiliriz? Buraya ne kaldı? Tamamı yetmiş beşti. Burası yetmiş beş eksi x oldu. Şurası bak, şurada da bir x kenarlık var. Şu, şu üçgen. X artı alfa şurası. Burası da ne olacak o zaman? X artı alfa. Bu C D C üssü üçgenine bir odaklanalım. Toparlayalım orayı. Alfa artı yetmiş beş eksi x artı yetmiş beş artı x artı alfa eşittir kime? yüz seksen derece. Toparlayalım şurayı bir. X'ler birbirlerini götürdü. Alfa burada var. Alfa burada var. iki alfa. yetmiş beş, yetmiş beş, yüz elli. Diğer tarafa attım. iki alfa otuz. Alfa buradan on beş derece. Cüneyt birbiriyle özdeş üç kibrit çöpünü yakılan tarafları çakışacak biçimde şekildeki gibi dizmiş ve diğer uçlarını birleştirecek e, şekilde farklı uzunluklarda iki kibrit, kibrit çöpü daha yerleştirmiştir demiş. İfadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şunlar aynı diyor. Şu adamlar şu, şu, şu. Bu üçü aynı diyor. Buna göre diyor hangileri kesinlikle doğrudur. B A D, B A D şurası kırk derece imiş. Bana diyor ki bu kırk derece ise B D C yüz kırk derecedir. B D C yüz kırk derecedir demiş. B D C. Tepe açısı kırk. yüz seksenden kırkı çıkardım yüz kırk. ikiye böldüm yetmiş. Burayı böldüm yetmiş. Şimdi yüz kırk yetmiş yazmıyorum ha. Bu varsa bu var diyor. Gerçekten yüz kırk mı? Şuradaki açılara da ne diyeceğim? X, X dedim. Bu X'ler hakkında bir pek bir yorum yapamadım. Ee, bu A D C üçgeni hakkında bir fikrim yok. O yüzden bu kesinlikle doğrudur, böyledir demiyorum. Birinci öncülüm kesinlikle doğru mudur, değil midir? Bir fikrim yok. Şekli silelim. İkinci adamı yorumlayalım hızlıca.
B A C yetmiş. B A C yetmiş. B A C yetmiş. Şurası yetmiş derecedir diyor. B D C yüz kırk beş bulacağım. Şurayı yüz kırk beş derece bulabilecek miyim? Hızlıca yorumluyorum. Burası A olsun, burası da A olsun. İkizkenar, burası B, burası da B. Dörtgene bakarsak A B C D dörtgenine iki A artı iki B, iki A artı iki B artı yetmiş eşittir üç yüz altmış. Attım bunun diğer tarafa iki parantezinde A artı B iki yüz doksan. ikiye de böldüm. A artı B buradan ne geldi? yüz kırk beş derece geldi. İkinci öncülüm doğru. üçe bakalım hızlıca. Şekli gene temizleyeyim. Bu kesinlik olmadı. Bu kesinlikle doğru. B D C yüz otuz derece demiş. Burası yüz otuz derece. B A C yüz derecedir demiş. B A C. Buradan bahsediyor. Bakalım gerçekten yüz olacak mı? İkizkenarlığı kullanalım. Burası A. Burası A. Buraya B dedim. Burası da B. Dörtgene gene odaklanırsak buraya da alfa diyeyim. A artı B yüz otuz. iki A iki B iki yüz altmış. Alfaya ne kaldı buradan? yüz kaldı diyorum. Bu kesinlikle doğrudur. Dördüncü adama bir bakalım. Gene şekli bir temizleyeyim. Burada ise bağlacımız yok. Buysa bu diye bir şeyimiz yok. Böyle mi? Direkt budur demiş kesinlikle. B D C'yi bir gösterelim. B D C. Şuradaki açım A C D, A C D şuradaki açının iki katıdır diyor. Burası alfa ise burası iki alfadır. Yorumu kesinlikle doğru değil. Cevabım ne oldu o zaman? bire kesinlik demedik. Bunlara kesinlikle dedik. Cevabım iki, üç oldu. B seçeneği.